Yapılıyor. Muhabir arkadaşımız İrem Yavuz'dan dinleyeceğiz.
11 ayın sultanı Ramazan bereketiyle, huzuruyla, manevi iklimiyle gönüllerimizi aydınlatmaya geldi. Ramazan'ın dördüncü gününü idrak ediyoruz. Bizler de şu anda külliyede, milletin evinde, külliyede Ramazan etkinliklerindeyiz. Kameraman arkadaşım Mehmet Yılmaz da sizlere gösteriyor. Oldukça ciddi bir kalabalık var burada hafta içi olmasına rağmen. Aileler Ramazan'ın coşkusunu külliyede, milletin evinde yaşamak için buradalar. Bugün de hafta içi olmasına rağmen oldukça ciddi bir kalabalık var. Dedesiyle, ninesiyle, annesiyle, babasıyla gelenler var. Öğretmeniyle gelen çocuklar var. Sahnede ise şu anda bir masal anlatımı etkinliği gerçekleşiyor. Peki sergi salonu içerisinde bugüne özel hangi etkinlikler var? Bugün tığ işi atölyesi düzenlenecek. TRT Çocuğun sevilen çizgi filmi Pırıl Müzikali çocuklarla buluşacak. Etkinliklere Ramazan ayı boyunca saat 12 ile 5 arasında katılım sağlanabilecek. Bugün özel etkinliklerin dışında gün boyu gerçekleşen etkinlikler de var. Bunlar hangileri? Ebru sanatı, kaligrafi, ahşap baskı sanatı, keçe sanatı gibi etkinlikler de alan içerisinde gerçekleşiyor. TRT Market'in de etkinlik alanı içerisinde yeri var. TRT Çocuğun sevilen karakterleri de buradan alınabiliyor. TRT'nin ayrı bir alanı daha var. TRT Bil Bakalım, kitaplık uygulaması, TRT Çocuk çizgi film gösterimleri ve müzikaller bu alanda gerçekleşiyor. Bakanlıklar da çocuklar için çeşitli atölyeler düzenliyorlar. Sergi salonunda etkinlikler daha çok çocuklara, miniklere hitap ediyor. Ancak külliyede, milletin evinde 7'den 77'ye herkes için etkinlikler var. Peki etkinlikler başka nerede olacak? Dediğimiz gibi bizler şu anda Cumhurbaşkanlığı Millet Sergi Salonu içerisindeyiz ama etkinlikler Millet Kütüphanesi, Millet Sergi Salonu, Millet Camisi, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde de ay boyunca geçerli olacak. Bugün Millet Kütüphanesi'nde İstanbul Mushafı sergisinin açılışı gerçekleşecek. 2016 yılından alanında uzman 66 kişinin çalışmalarıyla başlayan eser 8 yılda tamamlandı. İstanbul Mushafı ile üretilen dünyadaki tek eser olma özelliği taşıyor. Nakkaşhanede üretilen tek eser olma özelliği taşıyor. Beştepe Millet Camisi'nde ise Beştepe Millet Camisi'ne özel Kur'an-ı Kerim ve hadisler okunacak, dualar edilecek. İkindi namazı öncesinde mukabele yapılacak. Teravih namazı öncesinde ise yurt içi ve yurt dışından gelen din adamlarının seslendireceği Kur'an-ı Kerim tilavetleri gönüllere huzur verecek. Ramazan ezgileri de külliyede yankılanacak. Beştepe Millet Kültür ve Kongre Merkezi'nde Ramazan ayının ruhu musikiyle, tiyatrolarla ve gösterilerle yaşatılacak. Konserlerden tiyatro gösterimlerine, sergilerden geleneksel oyunlara kadar birçok etkinlik külliyede Ramazan etkinliklerinde vatandaşları bekliyor olacak.
İrem Yavuz.